Merhaba arkadaşlar. Bugün Word'de kaydetmeden kapattığımız bir dosyayı nasıl kurtarırız onu göreceğiz. Öncelikle şurada Word dosyamız açık. Bazı şeyler yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir çalışma yaptım. Şimdi bu Word dosyamı kaydetmeden kapatacağım. Şuradan kaydetme diyorum arkadaşlar. Sayfayı kapatırken kaydetme diyorum. Aynı sayfayı masa üstünde tekrar tıklıyorum. Şimdi demin yazdıklarım kaydetmediğim için geri gelmedi. Onları kurtarabilmek için sol tarafta dosyaya tıklıyorum en üstte. Ardından bilgi sekmesine, daha sonra belgeyi yönet kısmında kaydetmeden kapattığımda sekmesine tıklayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, demin kaydetmeden kapattığım çalışmam bu bahsettiğim yolu deneyince sayfama geri geldi. Yani çoğumuz bazı dosyaları dalgınlıkla unutarak kaydetmeden kapatabiliyoruz. Bu gerçekten işimizi müthiş kolaylaştıran bir yöntem. Umarım işinize yarar ki bir gün illaki yarayacağına eminim. İyi günler.